Evet arkadaşlar, bugün sizlerle PK XD'de yeni gelen güncellemeyi göstereceğim. İlk önce şu kulenin bir üstüne çıkmayı deneyelim hızlıca. Kutu var mı diye acaba üstünde? Ben buraya çok uğraşmayalım yani, düşerse PK'ye bir daha çıkmayacağım arkadaşlar. Şöyle. Aa, bir şey uçurdu bizi. Aa bak. Varmış arkadaşlar da ben ne oldu bana ya? Ben uçtum arkadaşlar havaya doğru ya, bu ne? Oo, tam üstüne. Ve 200 altın verdi. Şimdi hızlıca koşarak gidelim. Burada arkadaşlar bir tane portal var. Admin videosunda adminde vardı bu. Tabi sildi o videosunu hemen. 5 dakika sürmedi. Arkadaşlar bu evin arkasında şu sağ tarafta sürpriz kutu vardı. Ben onu yanlışlıkla aldım. Bir şey var mı diye üstünde bakarken. Bunu da sizlerle birlikte alayım artık. Şöyle al. 200 altın verecek. O 2 elmas verdi. Bunun yanındaki arkadaşlar 200 altın verdi. Hani Filiçka arkadaşlar bir paylaşım yapmıştı ya, bakın. Robot kırmızı olmuş gördüğünüz gibi. Şimdi hızlıca evin içine bakalım. Gerçek ev mi gibi. Arkadaşlar içi böyle. 4 katlı olması lazım. Ama çok gerçekçi yapamamışlar ya. Tam gerçek olmamış arkadaşlar. Keşke gerçeği olsaydı vallahi. Yani benim baktığım arkadaşlar tam gerçeği değil yani. Sizin öneriniz nasıl bilmiyorum. Hızlıca işte şurada bitiriş yapacağım. Şurada da arkadaşlar bir şey geliyor. Onu da göstereyim. Görev de var, mucize böceği diyor. Böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Bunun ne olduğunu hala ben bakmadım. Büyük ihtimal arkamızda sırt çantası olarak gösteriliyor. Evet arkadaşlar, kendinize şu şeyi de kapatayım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Yarınki videoda görüşürüz ya da bugün.